Her gün yeni bir şeylerden vazgeçiyorum. Dün de canımdan vazgeçtim sonuna kadar. Değersin her bir saat yeniden ölsem de. Kaldı ki ben kimim ki, ölmüşüm kalmışım. Değersin her bir saat yeniden ölsem de. Kaldı ki ben kimim ki, ölmüşüm kalmışım. Afedersin halime itiraz etsem de, can fazla gelir sen varken hücrelerimde. Haykırırım isteyenin bir yüzü kara, vermeyenin nur olsun, böyledir bizde. Afedersin halime itiraz etsem de, can fazla gelir sen varken hücrelerimde. Haykırırım isteyenin bir yüzü kara, vermeyenin nur olsun, böyledir bizde.